Bu borcunuz elli, elli lira oluyor. Kaç? Abi ekran kartına yüz lira gelmiş. Bizde doksan lira var. Bu ne biçim iş teklifi ya? Abi o kırmızı gözlerine hakim ol. Şu işe bir girelim. Sonra sonra sana kurabiye yapacağım, merak etme. Oğlum oğlum benim tek anladığım anladığım ders böyle açgözlülük iş başkanlara takılmamak. Şimdi gelelim Blam Bey'e. Ne? Gele gelin, gene gelin lütfen.